Merhaba dostlar. Bu videoda size bana kodu gelen ve oldukça hoşuma giden bir oyundan bahsetmek istiyorum. Özellikle iki boyutlu Souls-like sever arkadaşlarımızın ve Melih Gökçek'in oldukça hoşuna gideceğini düşündüğüm Fountains'a gelin beraber bakalım. Melih Gökçek ne alaka dediğinizi duyar gibiyim ama 30 yaş üstü izleyiciler espriyi anladılar. Anlamayanlar da Melih Gökçek ve fışkiye kelimelerini aratırlarsa nükteye hakim olabilirler. Neyse biz konumuza dönelim ve Fountains'a göz atalım. Ancak başlamadan önce beğenilere abanırsak çok iyi olur. Abone olmayı da düşünürseniz sevinirim. Keymailer'da ilgimi çekecek ve içerik çıkarabileceğim bir oyun ararken gözüme ilişti Fountains ve istekte bulunduktan 2 gün sonra kodu gönderdiler. Bu da yaklaşık olarak geçen senenin Kasım ayının sonuna denk geliyordu. Neyse kodu gelince indirip oynamaya başladım ve ilk 10 dakikasında bunun eften püften bir Souls-like olmadığını anlamam fazla sürmedi. Belirtmem lazım ki Fountains sadece bir kişi tarafından geliştirilmiş ve bu yetenekli geliştiricimizin adı ise John Pywell. John kardeşimiz bir yazılımcı ve Kickstarter'da açtığı bağış kutusuyla beraber hayalindeki oyunu geliştirmeye başlamış ve bu doğrultuda 10.000 Kanada doları kadar bir meblağ topladıktan sonra oyunu bitirmiş. Fountains geçtiğimiz yılın yani 2024 yılının 20 Aralık'ında çıktı. Aslında oyundan daha önce bahsedecektim ama kod ilk geldiğinde yaklaşık 4 saat kadar oynadıktan sonra oyunu unuttum. Evet, unuttum. Geçenlerde Keymailer'dan gelen hatırlatmayla beraber "Ah lan ben buna oyun videosu yapacaktım" dedim ve işte buradayız. Fountains klasik Souls oyunlarındaki gibi bonfire sistemi kullanıyor. Yani öldüğünüzde veya canınızı doldurmak istediğinizde bonfire'ların bu oyundaki karşılığı olan fışkiyeleri yani fountain'ları kullanıyorsunuz. Fışkiye deyip duruyorum ama aslında bunların adı çeşme. Sadece Melih Gökçek'le alakalı bir espri çıksın diye fışkiye deyip durdum. Diğer Souls oyunlarından farklı olarak can yenileme sistemi biraz değişik. Ekranın sol altında gördüğünüz mavi bar yani oyunun içindeki tabiriyle su sayesinde oyun sırasında canınızı tazeleyebiliyorsunuz. Bunu doldurmanın bir yöntemi çeşmelerde dinlenmek, diğeri ise ki bu oyunun kendisini diğer Souls oyunlarından ayıran noktası düşmanlara vurmak. Fountains'da risk alıp düşmana verdiğiniz her hasar su barınızı dolduruyor ve oyun sırasında canınızı tazeleyebiliyorsunuz. Bu risk ödül sistemi de sizin daha atak ve daha saldırgan oynamanıza yol açıyor. Ayrıca bu su barını doldurmanın bir diğer yöntemi ise çeşmelerde sikkeyle satın almak. Sikkeler genelde alt ettiğiniz düşmanlardan düşüyor ve öldüğünüz takdirde ise yarısını yere düşürüyorsunuz. Hayır, bunları geri alamıyorsunuz. Gitti mi gidiyor. Bu güzel risk ödül sisteminin oyunda sizi daha agresif oynamaya ittiğini söyledik ama bunun bir Souls-like oyun olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yapacağınız birkaç düşüncesiz saldırıdan sonra bir anda kendinizi çeşmenin birinde soluklanırken bulabilirsiniz. Fountains dikkatli oynamanız gereken ve alıştığınızda size sunduğu içeriklerle oldukça eğlendirecek bir oyun. Sadece diğer Souls-like oyunlarındaki gibi düşüncesizce hareket etmemelisiniz. Peki biraz daha derine dalalım. Karakter geliştirme seçenekleriniz yok. Aslında bir geliştirme var ancak bu sadece oyundaki ekipmanlar sayesinde ve oyun içerisinde keşfedilen yeteneklerle sağlanıyor. Oyunda ilerledikçe daha güçlü zırhlar ve life gemlerle bularak güçleniyorsunuz. Life gemler ya da Türkçe ismiyle yaşam kalıntıları 4 adet topladığınız takdirde maksimum canınızı yükseltiyor. Bunların bazıları oyun dünyasının içinde karşınıza çıkarken çoğu ise bossları alt ettikten sonra kazanıyorsunuz. Boss demişken de boss savaşlarına değinelim.
Dostlar, boss savaşları oldukça zor ve gerçekten pratik gerektiriyor. Çoğu düşman seri hareket ediyor ve saldırılardan kaçmak için bir süre boyunca tekrar tekrar denemeniz gerekiyor ve saldırıları ezberlemeniz gerekiyor. Hangi saldırıyı yaparken nereye kaçmalısınız veya saldırıdan sonra kaç defa saldırabilirsiniz, bunları deneye deneye öğreniyorsunuz. O yüzden hem sakin hem de sabırlı olmalısınız. Ben 3 adet boss'la dövüştüm ve bunların hepsi gayet güzel savaşlardı. İlki bu köpek oğlu köpekti. İkincisi bu ok atan lavuktu ve en sonunda bu Allah'ın belası kolsuz ahtapottu. Size sakin olun falan diyorum ama tahmin edebileceğiniz gibi oldukça gergin savaşlardı. Ancak güzeldi. Bazı bossların iki fazdan oluştuğunu da belirtmem lazım. Genelde canlarını yarıya indirdikten sonra çıldırıp daha hızlı ve daha fazla saldırı yapmaya başlıyorlar. Souls-like Souls-like falan dedik de bu oyunun bir farklı yanı da Metroidvania olması. Nedir bu Metroidvania diye soracak olursanız efendim, Metroid ve Castlevania oyunlarının isimlerini verdikleri bir tür olarak Metroidvania türü size geniş bir harita verir ancak bu haritanın her yerine erişiminiz olmaz. Oyun ilerledikçe elde edeceğiniz araç gereçlerle veya özelliklerle erişemediğiniz yerlere erişebilmenizi sağlayarak üstü örtülü bir bölüm mantığıyla ilerler. İşte Fountains da bu bölüm mantığını kullanıyor. Bir bölümde zincir elde ediyorsunuz ve bu zincirle beraber ağaçlara zincir atıp kendinizi çekerek yeni bölümlere ulaşma imkanı elde ediyorsunuz. Bir bölümde ise su barınızı kullanma karşılığında bir güç topu atarak bazı engelleri kaldırıp yolunuza devam ediyorsunuz. Son olarak biraz oyunun hikayesinden bahsedelim ve videoyu bitirelim. Efsanelerde anlatılanlara göre gençlik çeşmesi ondan içenlerin hem lütfu hem lanetiydi. İçenlere hem muazzam güçler bahşediyordu hem de onları zalimleştirerek benliklerini kaosa sürüklüyordu. Kendi halklarını da kaosa sürükleyen bu ölümsüzler sonunda sürgün edildiler ve çeşmelerde sonsuza dek yasaklandı. Ancak kehanet hala zihinlerdeki tazeliğini koruyordu. Bir gün bir gaspçı gelecek ve ölümsüzleri alt ederek çeşmeleri gün yüzüne çıkaracaktı. Fountains bu gaspçı olabileceğinden şüphelenilen bizim bir zindana atılmamıza başlıyor. Ve oyunda yapacağımız seçimlere göre ya gerçekten bir gaspçı olmayı seçerek dünyaya kaos getirmeyi ya da bir kahraman olarak bu dünyaya huzur getirmeyi seçeceğiz. Günümüzde neredeyse bütün taze geliştiriciler Souls-like türüne oyun çıkarıyorlar. Ancak bunların neredeyse çoğu özensiz ve birbirinin kopyası ucuz yapımlar oluyor. Fountains bütün bu Souls-like çöplüğünde bir elmas gibi parlıyor. Benim kanaatimce oldukça güzel bir deneyim sunan Fountains, Souls-like oyun severler için oldukça doyurucu ve taze bir deneyime sahip. Ortalama 11 saat gibi bir sürede bitirilebilen Fountains Steam'de 8,5 dolar fiyat etiketiyle bulunmakta. İndirim döneminde 5-6 dolar civarı fiyattan alırsanız gayet güzel bir anlaşma yapmış olursunuz. Ayrıca oyunun çıkmasıyla beraber Türkçe dil desteğinin de olduğunu belirteyim. Dostlar, benden bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenilere asılmayı, içeriklerimin devamının gelmesini istiyorsanız da abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.